Efendim, KEÇİÖREN Belediye Başkanı Mesut Özarslan babasının zabıta olmasını isteyen bir çocuğa skandal sorular sormuş ve kullandığı ifadelere tepki yağmıştı. Özarslan yazılı açıklamayla özür diledi, yanlış anlaşıldım dedi.
Baban vatan milleti seviyor mu? Baban rüşvet yer mi lan?
Sorduğu sorulara kimse anlam verememiş, yaptığı şakalar güldürmemiş, çok tepki çekmişti. KEÇİÖREN Belediye Başkanı Mesut Özarslan'dan gündeme yerleşen o video hakkında açıklama geldi.
Rüşvet alır mı? Onu bilmiyorum. <laughs> Bilmedim şey. Hırsızlık yapar mı?
KEÇİÖREN Belediye Başkanı Mesut Özarslan sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı. O videodaki küçük çocuğun babası da konuştu.
Video asla öyle değil. Ön arkası böyle değil yani. Burada hem başkanın hem de bizim hakkımıza giriyorlar. Bu şekilde değil yani.
Özarslan o çocuğun babasının önceden tanıdığı bir uzman çavuş olduğunu belirtti. Konuşmamızın başında kahraman askerimizin evladına babasının vatan millet bayrak sevdalısı bir yiğit olduğunu, rüşvet almayacağını, hırsızlık yapmayacağını, bu değerlere her zaman sadakatle bağlı kalacağını ifade ettim dedi. Yayınlanan videonun bu konuşmanın devamı olduğunu vurguladı.
Babayla oğul arasındaki bir muhabbet gibi algıladım.
Mesut Özarslan yanlış anlaşılmadan dolayı özür de diledi. Bazı çevrelerin başı sonu olmayan videolarla algı çalışmasında olduklarını belirtti.
Ben yani o partinin mensubu birisi de değilim. Vatandaş olarak gittim yani.
Baban rüşvet yer mi lan?